Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size biraz script konusundan bahsedeceğim. Şimdi scriptlere nasıl ulaşırızdan önce script nedir? Şimdi script dediğimiz şeyi nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım arkadaşlar. Mesela hani oyunda istediğiniz düşmanı yapmak istiyorsunuz ya da istediğiniz bir power up ya da oyundaki bir oynanış şeyini değiştirmek istiyorsunuz. Nasıl anlatayım onu? Mesela bir örnek yapalım. Mesela atıyorum şu bir up'ı şurada gösteriyorsunuz. Mesela şu bir up'ı mavi renk. Mesela nasıl diyeyim? Şurada göstermek istiyorsunuz ya da altta göstermek istiyorsunuz gibi. Mesela şunu şuradaki kutuyu daha genişletmek istiyorsunuz gibi gibi. Bunlar da böyle script'e giriyor. İşte bu tarz şeyleri değiştirmek için de script kullanılabilir. Yani kısacası oynanışta, oyunda bir takım değişiklikler yapmak denilebilir. Peki bunu neyle yapıyorsunuz? Yazılımla, kodlamayla yapıyorsunuz. Şimdi nereden girdiğimizi şimdi bir göstereyim. Yani bu tarz şeyler için script bilmeniz lazım. Bura biraz daha hani advanced seviye. Yani burada artık biraz daha böyle yazılım falan, algoritma falan bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu Vive'a geldik arkadaşlar. Burada scripts yazıyor bak. Buraya geliyorsunuz. Burada işte script list diyor. Burada mesela script ekliyorsunuz falan filan. Şimdi burada tabii ki ben de script yapmayı bilmediğim için tam olarak hani size nasıl script yapılır anlatamayacağım. Çünkü bu çok advanced bir ayar. Yani advanced dediğim gelişmiş, çok gelişmiş bir ayar. Şimdi arkadaşlar bu scriptler yapılırken belli başlı yazılım dillerinden faydalanır. Şimdi bu yazılım dilleri nedir? Ondan biraz bahsedeyim. Hatta şöyle manual var. Şimdi arkadaşlar bu script örneğini daha iyi anlatabilmem için örnek bir kodlama lazım. Kodlamanın olduğu bir bölüm lazım. Öyle bir bölüm bulup geliyorum. Daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum öyle. Evet arkadaşlar, şimdi örnek bölümümüze geldik. Bu bölümü ben yapmadım. Bu scriptleri de ben yapmadım. Bir yerden hazır olarak indirdim. Size bir takım zaten hazır olarak indirilmiş şeyleri de paylaşacağım. Şimdi bu sarı goombalar ne yapıyor? Önce bir onu görelim. Bakın böyle. Böyle gibi değişik değişik geliyor gidiyor. Bunlar ne yapıyordu? Ha, bunlar da böyle zıplıyor senin yakınında. Şimdi bunlar nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir takım script listesi var. İşte oluşturulmuş ve hepsinde de gördüğünüz gibi böyle kodlamalar mevcut. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar bir yazılım diline göre ne yazmanız gerektiği değişiyor. Bazı yazılım dillerinde mesela bu aynı şeyi yapmanız için daha uzun yazmanız gerekirken daha detaylı. Bazılarında böyle daha kısa yazmanız da gerekebilir. Yani bundan daha kısa yazmanız da gerekebilir. Bu yazılım diline göre değişiyor. Bunun kullandığı yazılım dili nedir? Bunun kullandığı yazılım dili T-script diye bir dil. Tamam mı?
Şimdi bakın, yani smbx 1.4.5, yani kısacası smbx 38A deniyor. 38A da deniyor bu işte 1.4'lerin işte devamına. Bunlar T-script denilen bir dil kullanıyor. Tamam mı bu script'i? Fakat bir de bu Super Mario Bros. X'in bir versiyonu daha var. smbx2 gibi. Onu yapan kişi tamamen farklı. Hani bu 2 1.4.5'in devamı gibi düşünmeyin. 2'yi yapan farklı. O 2'de de Lua Script miydi ismi? Lua Script olması lazım. Bu Lua Script arkadaşlar daha profesyonel bir dil. Peki neden bu T-Script'i seçiyoruz peki? Aslında T-Script seçilmiyor arkadaşlar. Yani bu 1.4.5'te arkadaşlar yazılım bilmeden çok daha fazla şey yapıyorsunuz 2'ye göre. Tabii şimdi 2'nin farklı versiyonu falan da çıktı da ben 2 oynamıyorum fazla. Bunun böyle arayüzü falan daha güzel. Ben o yüzden 1.4.5 oynuyorum. Zaten ben yazılım bilmediğim için çok yazılımla da bir işim yok. Ama eğer yazılım biliyorsanız 2 ile bölüm yapmak daha mantıklı. Çünkü o daha böyle profesyonel bir dil kullanıyor. Bu T-Script daha az profesyoneldir. Yani bu işte 38A tarafından oluşturulmuş bir dil. T-Script dediği dil. Bu dille böyle çok profesyonel işler yapamazsınız. Zaten yapılan bir takım şeyler bug'lı oluyor. Çok bug'lı oluyor. Çok profesyonel bir iş çıkmıyor ama 2'de profesyonel bir iş çıkıyor. Dediğimi daha iyi anlamanız açısından bir 1.4.5'te yapılan bölümlere bakın. Bir de 2'de yapılan bölümlere bakın. Çok bariz farklar göreceksiniz. Peki bu dili nasıl öğreneceğiz T-Script'i? Ya T-Script'i hani öğreten kaynak pek yok arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Hani T-Script'i kendi kendinize öğrenebilirsiniz. O yüzden diyorum hani işin yazılım kısmındaysanız 2 daha mantıklı bence. Hem daha profesyonel o Lua Script olayı. Hem de daha fazla kaynak bulabilirsiniz Lua Script konusunda. Fakat bu 38A arkadaşımız da düşünmüş ve bir manuel hazırlamış. Yani bu script'i nasıl kullanacağınıza dair basit bir manuel hazırlamış. O manueli birlikte açalım. Şimdi SMBX'in olduğu yere geldik arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada SMBX Scripting Help yazıyor bakın. Buna basıyoruz. Şimdi açıyor. İngilizce bu. Hani eğer çok istek olursa bunu Türkçe'ye çeviririm. Şimdi burada işte script sistemini anlatıyor. Değişkenleri anlatıyor. Ne olduğunu falan. Sonra burada matematiksel, logaritmik şeyleri anlatıyor. İşte matematiksel expression dedi. Yani matematiksel anlatım gibi şeyler, basit şeyler anlatıyor. Sonra burada işte kullanılan işte loop'ları anlatıyor. İşte if, then, else şeylerini anlatıyor. Ya tam hani yazılım bilmediğim için, hani böyle yarım yamalak bildiğim için o yüzden hani böyle biraz şey yapabilirim. Hani yazılım bilen kişiler belki dalga geçebilir ama yarım yamalak bildiğim için o yüzden şey yapıyorum, böyle değişik anlatıyorum.
Sonra burada fonksiyonlar var. Sonra burada da hatalar. İşte sanırsam sık karşılaşılan hatalar gibi düşünülebilir. Yani burada gördüğünüz gibi anlatıyor. Sonra buradan böyle geliyor. İşte burada da arkadaşlar event object, parametre 1, parametre 2, parametre 3. Bakın bu size val parametre 1'i bak görmüştük. Nerede gördük? Bakın bu with komutunda gördüğünüz gibi size val parametre 1, size val parametre 1. Tamam mı? İşte buradaki tablodan faydalanarak bir şeyler yapabilirsiniz, tamam mı? Sonra burada variable kavramını anlatıyor. Buraları geçiyorum hızlıca. Burada işte matematiksel şeyleri nasıl şey yapıyorsun? Mesela yani yazılımcılar zaten bunu hani yazılımla uğraşmışsanız zaten çok zorlanmazsınız burada. İşte çarpıyı mesela x ile değil yıldızla gösteriyorsun. Mesela hani böyle basit bir şeyi de anlatayım dedim. İşte böyle ara sıra böyle bir tüyo verme gibi bir şeyim vardır. Burada da işte mantık şey P ya da Q. İşte bunları bu tablolardan yardım alabilirsiniz. Bu sıfır dediği şey bir şeyin olması, olmaması pardon, olmaması. Bu bir olması gibi düşünebilirsiniz. İşte bunun gibi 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 böyle uzuyor. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam condition'lar falan işte hani. If, else if, else end if gibi böyle şeyler var. Bunlar da oldukça önemli. Bunlar da çok sık kullanılır. If'in Türkçe'ye çevirisi ise yani işte şu oluyorsa şunu yap. Bu oluyorsa bunu yap. Hani gibi şeyler için bu if'i kullanıyorsunuz zaten. Bunları geçiyorum böyle artık arkadaşlar. İşte bunları anlatıyor kısacası, tamam mı? İşte bakarsınız, oturur bakarsınız. Burada işte bakın bazı şeyleri call komutunu anlatıyor. Bakın L move, L set bak. Bunları böyle hep anlatıyor. Fx create. Bunları zaten bakın şunu yazıyorsunuz, tamam mı? Bunu yazdıktan sonra şu yeşiller var bak. Bunları sırasıyla yazıyorsunuz, tamam mı? Mesela ID'sini, X'i, Y'sini bakın. Zaten bak X diyor. X position of the effect, Y position of the effect. Bak burada açıklamalarında yazıyor. Bunları sırasıyla yazacaksınız ama. Mesela ID'si ne, X'i ne, Y'si ne, SX dediği şey ne, SY dediği şey ne. Tabi buralara bir değer yazıyorsunuz, tamam mı? Mesela ID yerine işte efektin ID'si neyse onu yazıyorsunuz. X'i, X position'ı neyse onu yazıyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz, tamam mı?
Ya bunları niye anlatıyorum? Çünkü atıyorum siz bir internetten hazır bir script aldınız. Bir takım şeylerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Sonuçta hani illa baştan bir script yazmak zorunda değilsiniz. Mesela atıyorum bir scriptli bir düşman aldınız. Mesela bu düşman bu scriptte şunu daha fazla yapsın, bunu daha az yapsın gibi şeyler düşündüğünüz zaman mesela bunları değiştirmek için de buradan mesela faydalanarak onları değiştirebilirsiniz. Yani illa hani baştan script yazmak olarak da düşünmeyin bunu. Hani ben bu değiştirme olayını yapıyorum bazen. Hani basit değişiklikler yapılabiliyor yani. Hani bunu yapmak zor bir şey değil. Ha baştan yapmıyorum. Baştan yapamam. Çünkü dediğim gibi benim yazılım konusunda pek bir bilgim yok. Ama böyle basit değişiklikler yapabilirim. Anlatabildim mi? Hani bunlardan faydalanarak. Mesela bunları gerekli yerlere de ekleyebilirsiniz, şey yapabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Burada zaten işte açıklamalar var hep. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Burada da hatalardan bahsediyor. Böyle böyle devam ediyor. Bunu daha detaylı okursunuz. İngilizceniz varsa dediğim gibi çok daha rahat anlarsınız bunları.